Herkese merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte TradingView uygulamasını 10 dakikada içinden geçeceğiz. Kripto paralar, hisse senetleri, forex, teknik analiz için bulunmaz bir nimet olan TradingView bugün temel olarak, teknik olarak analizlerin hepsine tek tek adım adım değineceğiz. Hadi hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. TradingView piyasaları analiz etmek için kullanılan bir platform. Kripto paralar, hisse senetleri, forex gibi birçok piyasa veri sunuyor. Üstelik hem yeni başlayanlar hem de profesyoneller için harika bir araç. Ücretsiz bir hesapla birçok şey yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi aylık 0 dolar diye gözüküyor. Burada aşağıda ücretli planlar da var. Yıllığa vurulduğunda, aylığa vurulduğunda. Ama biz şu an ücretsiz planıyla yola devam edeceğiz. Şimdi üye ol diyelim buradan. Buradan Google hesabı ile oturum aç ya da e-posta ile oturum açabilirsiniz. Şimdi ben hemen oturum açıp geliyorum. Bu platformu dünya çapında 50 milyondan fazla insan kullanıyor. Evet arkadaşlar, şimdi işin eğlenceli kısmına geçtik. Buradan artıya basıyoruz ve izleme listemize buradan kripto paraları, hisse senetlerini, fonları, vadeli, forex, kripto para, endeks, tahvil ve ekonomi ve opsiyonları buradan ekleyebiliyoruz. Kripto paraları gelelim. Buradan ben BTC eklemek istiyorum. Burada hangi borsalardan ekleme seçenekleri var? Mesela Binance'dan var, Coinbase'den takip edebilirsiniz. Ben size önerim büyük borsaları kullanın ki, çünkü küçük borsalarda volatilite az olduğu için fiyatlar bazen aynı olmuyor. Binance'dan ekleyelim mesela. Sonra mesela ne yapalım? Ethereum, ETH, Ethereum ekledim. Sonra mesela normal hisse senetlerinden de ekleyebiliriz. Mesela Tüpraş. Onlar Nvidia ekleyelim mesela. Nvidia. Şimdi buradan kırmızı işaret ne demek? Bunları kendiniz özel bir liste oluşturuyor bunlara tıklayarak. Burada ücretsiz planda 2 kere oluşturma hakkımız var. Burada izleme 30 tane kripto para ekleyebiliyorsunuz ya da herhangi hangi bölümden isterseniz 30 tane ürün ekleyebiliyorsunuz burada. Son fiyatları yazıyor. Ne kadar değer kazandıkları ya da ne kadar değer kaybettikleri yazıyor son 24 saatte ve yüzdelik değişimleri yazıyor. Bu aşağıdan da hakkında o mesela Bitcoin seçtiniz ya, onun hakkında temel bilgileri burada size veriyor zaten. Şimdi grafiğe geçelim. Şu an günlük mumdayım ben. Yani burada gördüğünüz her mum bir günü ifade ediyor. Buradaki aşağıdan da tarihler yazıyor. Mesela Kasım ayı, Aralık ayı 2025'e girmişiz. Son 4 saatlik grafiğe geçelim. Bu piyasaları takip etmek istiyorsanız ben en çok 4 saatlikte, 1 saatlikte ve 15 dakikalıkta kullanıyorum trade ederken. Şimdi 4 saatliğe geçelim. Bu arada Bitcoin bayağı bir yükseldi son zamanlarda. Mesela burada araçları tek tek bakalım. En üstte trend çizgisi, ışınlar. Buradan bir trend çizgisi alalım. Mesela düşüş oldu ya, mesela buradan trend çizdiniz. Çok iyi çalışmış ya. Düşen trend vardı. Kaç ay sürmüştü ya. Herkesin içinden geçti. Şimdi BTC grafiğine geçelim.
Burada mesela düşen trendimi çizdik. Buradan mesela ne aldım? Trend çizgisi aldım. Işın var. Ben en çok burada trend çizgisini kullanıyorum. Buradan favoriye ekleyerek buraya geliyor mesela. Burada sizin bir en çok kullandıklarınız var. Bir geçelim. Trend çizgisi, yatay çizgi ve ışın çizgisi. Ben en çok bu üçünü kullanıyorum. Bir de paralel kanallar diye var. Onları da göstereceğim. En çok kullandıklarımı göstereceğim bugün sizlere. Mesela burada trend çizgimizi çektik. Çok iyi çalışmış. Mesela bak trend çizgisini kırmış. Düşen trendin ta hangi aydan beri? Ocak ayından beri gelen, Şubat'ın başından beri gelen düşen trendini burada kırmış. Hangi tarihte kırmış? Aynen 20 Nisan'da kırmış ve o kırdığından beri yüzde kaç yükselmiş? %21 yükselmiş BTC. Neredeyse eski zirvesine geldi. 110.000'den düşüşünü şu an 103.500'lerde. İnşallah daha da devamı gelir. Burada bunu kullanmamızın nedeni normal stop olarak bile alıyorsanız buradan mesela ürüne girmeden bir alın. Düşüş trendindeyse bir bekleyin. Kırılmasını bekleyin. Trade ediyorsanız da 4 saatliklerde değil de güzel destekleri, dirençlere geldiğinde long ya da shortlarsınız. Zaten destek, direnç, yükselen trend, düşüş trendi hakkında bir sonraki videoda bahsedeceğim. Şimdi sonraki çubukları kullanalım. Trend çizgisi ve ışın. Nerede mesela ışın alalım. Yatay ışın. Mesela geldik. Burada ne vardı mesela? 96.000 direnci vardı. Buradan ışın çektim mesela kırdığı yer. Sonra mesela şu anki önümüzdeki direnç 103.000 direnci. Pardon, yanlış şey aldım. <clears throat> 103.000 direnci. Böyle kullanınca normal yatay çizgi kullanmıyorum ben. Yatay çizgi kullanınca çok gerilere sarkıyor. Mesela şuraya koyduğunda komple grafik kaplıyor. Ben işim olduktan sonra yani o hangi dirençse o dirençten itibaren ışın çizgileri kullanıyorum. Sonra en çok kullandıklarımdan bir tanesi de paralel kenar. Mesela buradan düşüş trendi vardı ya. Aynı şekilde çekiyorsunuz. Bir de en alt noktasına koyuyorsunuz. Trendten sekeceği yerleri genelde besliyor. Mesela bak genelde hep sekmiş. Bu kanal çok işe yarıyor gerçekten. Kullanabilirsiniz. Bunu kapatalım. Sonra mesela Fibonacci serileri, Fibonacci düzenleri. Mesela şu an bizim çizebileceğimiz bir Fibonacci seviyesi. Dipten tepeye çekilir Fibonacci'ler. Fibonacci alayım. En dip noktası, en tepe noktası. Burası sizin bir sonraki gözükmeyen dirençlerinizi verir. Ya da adı neydi? Siz bunu şuradan çekerseniz mesela bak direnç. Görüyor musunuz? Fibonacci bunun matematiksel bir formülü var. O formüle göre size direnç belirliyor. Ve çok iyi çalışıyor belirlediği dirençler. Kapatalım. Sonra burada omuz baş omuz. Sonra açar göz formasyonu, üçgen formasyonu, ABC formasyonu, bir sürü formasyonlar var. Mesela omuz baş omuz bir yükselen omuz oluyor. Sonra bir başı oluyor. Ondan daha yüksek oluyor. Ve ondan sonraki sağ omuzdan sonra düşüş başlıyor. Burada genelde formasyon böyle bir hareket çizdiğinde düşüş demektir. Ona göre formasyonlar var. Formasyonları da bir sonraki videoda değineceğim. Şimdi burada mesela pozisyon alıyorsunuz diyelim.
Geldik. Şu an 103.000 direncinde. Ben ne yapmak istiyorum mesela, direnci iyice şey yapalım. Buradan aldım mesela yükselişi. Dedim ki ben buradan pozisyona gireceğim. Pozisyonumu da 108.000'e kadar tutacağım. %5 bir kar. Benim de stop seçmem lazım. Buradan giriyorum mesela stopta mesela %1 belirleyelim. Ve lütfen yüksek miktarlarda poza girmeyiniz ve 12 kaldıraçtan fazla kullanmayınızı önermiyorum. %1 yapalım. Evet, mesela şurada alarm kuralım. Mesela şu artıdan alarm kurabiliyorsunuz. Mesela 102.418 geldiğinde BTC için alarm ekle. Buraya geldiğinde sizi uyarıyor ve buradan pozisyona girip size kalmış. Siz kendi stratejinizi kendiniz belirleyiniz. Silelim. <clears throat> Bunu da kaldıralım. Sonra önemli gördüklerimden aldım. Satış yönlü olabilir. Mesela dediğiniz gibi bu fiyat buraya geldiğinde burası bir direnç. 104.500 burayı aşamayacak. Buradan mesela kendi çıkış yerinizi belirlersiniz. TP dediğimiz şey bu. Burada stop loss'unuzu ayarlarsınız. %0.50 ya da %1 olarak. Sonra burada benim en çok kullandığım fiyat artı. Bu daha kullanmak kolay. Genelde ben diğerini kullanmıyorum ama burada yüzde kaç kendiniz risk aldığınızı ya da stop aldığınızı burada belirleyebilirsiniz. Sonra fırça kısmı var. Fırça genelde ben burada dikdörtgeni kullanıyorum. Mesela diyelim ki burada FGB boşlukları oluyor. Mesela bir tane hemen bulalım. Düşerken bırakır genelde FVG boşluklarını. Bakın mesela. Burada düşerken birden düşmüş. Burada genelde bu düşüşün hemen başladığı yerde FGB boşlukları oluşur. Ve bunu her zaman grafik doldurmak ister. Böyle yaparsınız. Zaten bir sonraki hamlesini direkt FVG boşluğuna yapmış. Bakın. Direkt oraya gelmiş. Çünkü orada hızlı düşüşlerde bıraktığı boşluklarda insanlar pozisyona giriyor ve insanları market maker pozisyonlardan çıkartmak istiyor. Lik etmek istediği için sürekli bıraktığı FVG'leri elinde sonunda bazen bir gün sonra doldurabiliyor. Bazen de aylar sonra geliyor o boşluğu dolduruyor ama illaki dolduruyor. Sonra mesela buradan eklediğiniz gibi buradan silebiliyorsunuz. Buradan Nvidia var mesela. Nvidia gerçekten ben kaçırdım. Çok güzel bir yerden girmiştim. Ben 94 değil, ben 90, tam olarak 93'tü benim maliyetim. 93'ten girdim. Sonra o gün kötü bir haberle uyandık güne. Ben dirence geldi diye almıştım. Kötü bir haberle uyanınca bu aşağı 87 bin lira iğne atınca ben de kapattım pozisyonu. Keşke kapatmasaydım. Ondan sonra bir yükseliş yaşadım. Sonra burada mesela isterseniz silebiliyorsunuz. Nvidia'yı çıkartabiliyorsunuz. Çünkü ücretsiz versiyonda 30 tane kullanabiliyorsunuz. Premium'a geçince 10 sayı artıyor. Sonra buradan göstergeler kısmı var. Göstergelere gelelim. Buradan favorileriniz var. Kişisel var. Teknikler var. Finansallar var. Favorilerden ben size ilk önce mesela trade edecekseniz en çok kullanabileceğiniz indikatörlerden birisi RSI, RSI göreceli güç endeksi olarak geçer. Bunu ekleyebilirsiniz mesela. BTC'ye geçelim. Burada Ne zaman 70 ve üstüne çıktığında çok şiştiğini, düşme ihtimali olduğunu gösteriyor ve 30'un altında da alım sinyali veriyor. Genelde bu indikatör bunun için kullanılıyor. Sonra burada bir sürü mesela QE mod ekleyebilirsiniz. Kullanışlı yerler. Bir gün bir videomuzda size indikatörler hakkında geniş bir video çekeceğim ve ikiden fazla ekleyemiyorsunuz. Ama mesela ne yaparsın mesela? Silersin. Buna baktın ya mesela pozisyona gireceksin. Ondan sinyali aldın. Sonra başka bir şey eklersin burada. Bakarsın. Dönüşümlü olarak kullanabilirsin. Mesela süper trend. Ben en çok süper trendi kullanıyorum. Süper trend gerçekten çok iyi yerlerde sinyaller veriyor. Hacim miktarını kapatalım. Süper trend gerçekten son zamanlarda kullanıyorum. Mesela burada gördüğünüz gibi zaten alış buy vermiş. Yüzde kaç gitmiş? %7. Çok güzel. Küçük 3 dakikalıkta ve 15 dakikalıkta çok güzel çalışıyor. Bunun hakkında da ayarları var. Şu an ayarları yapılı değil. Ayarlarını yapıp bir tane video çekeceğim. Şimdi indikatörlerden başka değinmemiz gereken. Bunların hepsine değinmemiz lazım da video çok uzayacak bu sefer. Sonra başka ne değinebilir? Metin ekleyebiliyoruz böyle. Ben metin eklerim. Ne yazarım mesela? Buraya gelince pozisyon al diye. Pozisyon al. Mesela kendinize not bırakabilirsiniz. Fiyata. Mesela siz şu an grafikte bir şey düşünüyorsunuz. Ama bir daha girdiğinizde unutmamak için istediğiniz noktalara giriş çıkışınız için notlar bırakabilirsiniz kendinize. Bu kadar yani. Mıknatıs var. Mıknatıs genelde grafikte diyelim siz bir saatliği alalım. Siz burayı trend çizdiniz mesela. Uzağa çizdiniz biraz. Böyle düzgün bir şey çizelim. Bak mıknatıs çizdim ya, bak mesela bırakıyorum. Bırakmıyor bakın. Kapatalım. Mesela ben buraya koydum. Mıknatısa dokunduğum gibi mıknatıs onu içine çekecek. İzleyin. Bak altına koydu ya da üstüne koyuyor. Mıknatıs trend çizgilerinizi ya da başka kullandığınız çizgileri grafiklere, mumlara yaklaştırmak için kullanılıyor. Burada cetvel var. Cetvel yüzde kaçlık artışlarda bakabilirsiniz ve tarih olarak mesela. Bu hem mesela bu nerede başlamış? Açalım. Mesela bu flama nerede başlamış? Ayın kaçı? 8 Mayıs'ta başlamış. Bugün günlerden kaç? 10 Mayıs. Bu 10 Mayıs için %1.80 yükseliş olmuş. Ortalama bu bantta gerçekleşmiş. Toplamda bir gün 18 saat diye geçiyor. Mesela bunu işe yarıyor.
Evet arkadaşlar, TradingView uygulamasını öğrendik. Şimdi piyasayı kendiniz takip edebilirsiniz. Grafikleri yorumlayabilirsiniz. Kendi kararlarınızı işlem alabilirsiniz. En çok beğendiğiniz özelliği yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Videoyu beğendiyseniz abone olun, like atmayı unutmayınız. Bir dahaki teknik analiz videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtirsiniz. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.